Merhaba arkadaşlar, harika bir mutfak videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün neler yapacağız neler? Ahsen'in oyun hamurları var arkadaşlar. Onlarla birlikte çok güzel yemekler yapacağız. Ahsen bugün bize hangi yemekleri yapacaksın acaba?
Aa, bunu açar mısın?
Bunu hemen açayım senin için. Çek bunun altını.
Çekip hop.
Evet, işte bu kadar. Poşetinden sen mi çıkarırsın yoksa ben mi?
Sen, sen büyüdün çünkü.
Tamam, çıkarıyorum. Evet, çıkarttım. Al bakalım şimdi güzelce. Ne yapacaksın onu bakayım. Ne yemek yapacaksın peki? Bir bilgin, bir fikrin var mı bizim için?
Sarmam. Sen, sarmam.
Ne? Sarma mı?
Evet.
Yapabilir misin?
Yapabilirim.
Ee, sarmayı yapman için önce pilavını yapman gerekiyor. Pilavın hazır mı tencerende?
Aa, bu pilavı benziyor.
Evet, o benziyor. Beyaz pilav. Açayım mı bunu da? He- hemen açalım.
Ay. Ay hadi hayır.
Beyaz oyun hamuru pilav olacakmış arkadaşlar. Buyurun. Hadi alıyor musun bunu?
Çok eğlenceliymiş ya.
Çok eğlenceli tabii. Sarma yapacakmış bize. Nasıl yapacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Aden.
Planlarını yapayım.
Bak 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 bak. Aden ne yapıyor?
Plan.
Aden ne yapıyor?
Onu almaya çalışıyor. Hayır.
Aden hayır, sen yersin onu. Hayır kızım, sen alma.
Şöyle minnacık.
Evet aç sen şu anda pirinçleri güzelce sudan geçiriyor galiba. Mutfağın biraz dağınık sanki arkadaşlar. Ah senin, ah senin mutfağı biraz dağınık sanki.
Bir şey olmaz. Anne.
Ne oldu kızım?
Pilava tamam.
Gene.
Şunu.
Tamam. Evet al bakalım. Dur birazcık alsın. Bir, bir parça alsın, yemez. Ha?
Ay.
Ha?
Hayır.
Düştü arkanda, arkanda şurada pirinçler.
Nereye gitti?
Hemen arkanda Ahsen. Evet, pirinçler oraya düştü.
Karıncalar gelecekti.
Karıncalar görürse hemen hızlıca gelir arkadaşlar. Yere bir şey döküldüğü zaman hızlıca karıncalar geliyor ve o yerdekileri sırtlarına yükleyip götürüyorlar. Bizim evde de var mı karınca Ahsen?
Var.
Bizim evde de öyle. Ahsen böyle şekerli bir şey döktüğü zaman karıncalar geliyor, sırtlayıp götürüyorlar onu. O yüzden hemen dökül, döküldüğü gibi anneye söyleyip ne yapmak gerekiyor?
Şimdi
Süpürge, süpürge gerekiyor tabii ki. Geldin mi kızım Aden? Ne bu? Aa bak Adem pirinç çalmış. Aa sakıza bir çok benziyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Sak Hop atıyorum oraya. Hemen hızlıca güzel mi güzel, tatlı mı tatlı bir ne yapacaksın?
sarma.
Ee, sarma yapacaksın. Önce sarmanın nesini hazırlıyor? İç pilavını hazırlıyor ve yaprakları hazırlıyor. Bakalım Ahsen'in bugün bize yapacağı sarmalara Aden'le birlikte kaç puan vereceğiz göreceğiz. Kaç puan vereceğiz Aden? Ver bakalım.
Sarma sarma sardım, hepsini yedim. Karnım karnım doydu, anneme dedim. Sen bu şarkıyı biliyor musun? Bilemezsin çünkü ben uydurdum. Hmm, attın tencereye. Arkadaşlar tencereye attı, sardığı e, sarmaları Ahsen katlayıp tencereye atıyor ve pişecek orada bizim için.
Hayır.
Harika yemekler oldu.
Hayır adam, hayır.
Aden yapma ama oyunu bozuyorsun kızım. Hayır hayır, bozma oyunu. Bakayım.
Hayır.
Aa, çok güzel.
Bu ikiyi bulun ben.
Ablaya yardım etsene. Sen de sarma aç. Öyle kesiyorsun, biraz büyük mü oldu? Ben onu tek lokmada Aden'le birlikte yiyemem. Yarıya böl, yarısını ben yiyeyim. Ah, Aden o kadar sabırsız ki arkadaşlar, sarmayı aldı tencereden hemen pişmeden.
Pişmedi daha.
Daha pişmedi, yeme yeme, pişmedi ha. Aden aldı sarmayı direkt. Ahsen'cim al bakalım, at bunu tencereye. Hemen kapağını kapat. İki tane yeter mi?
Yeter değil.
Yetmez. Yetmez mi? Kaç tane daha yapacaksın? Birkaç tane daha yapacak anlaşılan Ahsen'cim. Ahsen'cim hemen onu da yap kızım güzelce. Bak.
Hamur yap, hamur yap.
Hamuru ver. Ver. Hamuru ver. Hamuru dokunma Aden. Tamam. Al bir tane daha sarma ben yaptım. Kardeşin yapmış daha doğrusu. Ondan aldım. Al. Bunu da at tencereye. Evet. Harika oldu. Üç tane yeter mi?
Hayır.
Kaç tane olacak?
Hayır. Bir topa benzedi.
Top mu?
Evet.
Sarmalarımız pişiyor arkadaşlar. Diyeceğim de bir tane daha sanki alır. Bir tane daha yer var arkadaşlar. Onu da koyacak Ahsen. Ve ondan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Piştikten sonra lezzetli mi lezzetli.
Hayır.
Ahsen'in minicik elleriyle yaptığı.
Hayır.
Bak bunları alıyor. Sarmaları yiyeceğiz. Bunlara izin verme almasına.
İzin vermem.
İzin verme. Kapağını kapat diyorum ben, hemen pişi. Bak bir tane daha almış işte. Al.
Hayır.
Hayır alma bak hırsız. Seni küçük hırsız seni.
Ver bakalım.
Seni küçük hırsız seni. Al.
Hani?
Al bakalım hemen.
Hani? Kapağını da kapatalım.
Kapağını da hemen kapat. Tatlı mı güzel, güzel mi tatlı, pişsin orada kızım.
Hmm.
Ne oldu?
Şuraya bir şuraya bir tatlı bir tatlı yapalım.
Yap bakalım. Ne tatlı da mı yapacaksın? O pişsin orada. Yaktın mı sen o ocağın altını? Evet, oradan hemen yak ocağın altını kızım.
Yapmadım çünkü yap.
Evet. Kısık ateşte mi pişmesi gerekiyor yoksa orta ateşte mi? Bize biraz bilgi ver ki Ee, bu videoyu izleyenler de yapabilsin.
Dur dur. Dondurma yapacağım.
Ne yapıyorsun şu anda?
Dondurma.
Dondurma da yapacaksın. Maraş dondurmasına benziyor sanki o.
Hayır hayır.
Külahın var mı?
Var. Nerede alacağım?
Aa, külah dondurma mı yapacaksın yoksa başka çubuk dondurma mı?
Nerede külot?
Çubuk orada, çubuk dondurma da yapabilirsin canım.
Külot nerede?
Külah yok ki, işte çubuk var.
Tamam, ben yaparım.
Tamam, çubuk dondurma yap bize. İstersen arkadaşlar, isterseniz size Ahsen waffle da yapabilir. Burada waffle makinemiz de var. Doğru mu?
Evet.
Çilek var mı?
Yok. Var var.
Muz? Muz var mı?
Şu, şu var.
Tamam, o olur.
Çilek.
Muz da var. Benim bildiğim. Kivimiz yok sadece. Kivi olmasa olur mu?
Olmaz.
Olur bence. İki tane malzemeyle olur. Başka malzeme de koyabiliriz istersen Ahsen. Kivi o.
Dondurmamız hazır.
Bakayım. Arkadaşlar şahane bir dondurma yaptı Ahsen bizim için. Çok tatlı ve...
Sırada dondurma yapacağım.
Aden al kızım. Küçük bir dondurma yaptı sana ablan. Yer misin?
Yemez ki. Hamuru.
Aa, söktü dondurmayı, bitirdi bile Ahsen. Baksana, dondurmayı bitirdi bile bu. Al çubuğunu al, bir tane daha yap. Başka dondurma yap istersen. Bu bitirdi kardeşin. Oraya bıraktım. Kardeşim bitirdi çünkü onu. Evet. Ahsen.
Dondurmamız hazır.
Dondurmamız hazır. Bu da limonlu mu?
Evet. Şöyle bir
Limonlu dondurmaya bayılırım.
bayalım mı? Hayır.
Niye hayır?
<laughs> Şaka şaka.
Şaka şaka mı? Aa.
Ne yaptın?
Adenciğim ne oluyor canım? Aden. Evet, şimdi dolmamız ve dondurmalarımız hazır. Başka yanında bir yemek Başka yanında bir yemek yapmayı düşünüyor musun canım hiç?
Dur sordum ben de. Evet.
Hangi yemeği yapmayı düşünüyorsun?
Dondurma yapacağım.
Tamam, yaptık dondurma ama başka yemek yapmayı düşünüyor musun?
Hayır. E, şunu da yapalım.
E, tamam. Neyi yapalım?
Limonlu.
Bence olur. Harika olur bence. Güzel olur.
Şöyle.
Çorbaya ne dersin çorbaya?
Onu var.
Al bunu.
Küçük şöyle küçük küçük alalım.
Küçük küçük doğrayalım, pişirelim. Ne yapacaktın unuttum.
E, sos.
Sos yapacaksın.
Sos al.
Sos. Ne sosu?
E, dondurma sosu.
Ha, dondurma sosu. İngilizce.
Hayır, hayır dondurma alma.
Aa, burada pasta var. Dondurmalı pasta da yapabilirsin istiyorsan. Sana kalmış. Bak pastalarını gördünüz mü arkadaşlar? Harika pastaları var Ahsen'in. Çok güzel pastaları var. Evet kızlar.
Harika oldu. Limonlu pastanın e, limonlu pastaya ne yapıyorsun? Hindistan cevizi mi döküyorsun şu anda Ahsen?
Hayır.
E ne bu?
Çilek koyuyorum.
Çilek mi?
Evet.
Bu çilekler sanki olmamış arkadaşlar ha? Ne dersiniz? Bence de olmamış. Bence de olmamış.
Olur olur.
Harika.
Ya, hayır, beyaz çilek yaptım.
Olmamış, evet.
Şöyle yapalım şunları. Hayır, böcek, böcek.
Böcek yok.
Şaka şaka.
<laughs>